Yer ceza, kırk ceza, kırk, kırk, kırk. on sekiz. Ramazan baskı. Şimdi baskı, şimdi baskı. Şimdi sen. Oyna, oyna, oyna abi. kırk ceza, kırk ceza. yirmi dokuz, otuz. Şimdi otuz oldu ha. otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Bravo takım be. Oyna verme, verme. Bravo be. Oyna, oyna, verme, verme, oyna. kırk dört. Verme abi, verme, verme. Ceza kırk beş.
Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor kendi tesislerinde Kastamonu maçı hazırlıklarına devam ediyor. Evet, bugün Ramazan'ın ilk günü. Şu an bizi izlemekte olan tüm izleyicilerimizin, sevgili Erzincanlıların Ramazan ayında tebrik ediyoruz. Ee, güzel, bereketli, birlik, kardeşlik içerisinde geçireceğimiz güzel bir Ramazan ayı olmasını diliyoruz. Ve e, tabii ki e, kurulan Ramazan sofralarının, iftar sofralarının, sahur sofralarında e, o birlikteliğin her zaman sağlanmasını diliyoruz. Efendim, Ramazan ayının ilk günüyle beraber artık e, yirmi dört Erzincanspor'da e, zorlu bir maç periyoduna doğru artık yavaş yavaş giriyor. Pazar günü Kastamonu, daha sonrasında Muğla ve hemen sonrasında Sincan Belediye maçları, çok önemli üç karşılaşma. Daha öncesinde üç maçta aldığı dokuz puanla bir anda hani her şeyin havası değişir mi? Evet, her şeyin havası bir anda değişti. O dokuz puanla her şeyin bir anda havası değişti ve artık hedef puanı on ikiye yükseltmek, yani dörtte dört yaparaktan Ahmet Yıldırım'ın hedefi o, dörtte dört yapıp on iki puanı almak. Çünkü ta o üç maçın başında söylemişti bunu, dörtte dört yapacağız diye. Tabii ki Kastamonu zorlu bir rakip. O da hani inişli çıkışlı gidiyorlar. Ee, içeride e, puan kazanıyorlar ama dışarıda deplasmanda zorlanıyorlar. Ama artık kendi sahasında oynayacak pazar günü ve zor bir karşılaşma olacak yirmi dört Erzincanspor açısından da. Kastamonu'yla son arada, son zamanlardaki kendi aramızdaki maçlara bakarsak bir üstünlüğümüz var. Ligin ilk yarısında da Erzincan'da iki sıfır kazanmıştı yirmi dört Erzincanspor. Ama şimdi de kazanmak istiyor ve seri devam ettirmek istiyor. Aslında yirmi dört Erzincanspor'un e, amacı da o. Hem teknik heyet hem de futbolcular o havaya girdiler. O kazanma alışkanlığı ve o hani kazanmanın vermiş olduğu mutluluk, huzur, bunların hepsini yaşamaya başladı. E, dün bunu aslında canlı şahidi olduk. Dün Barancan'ın doğum günüydü. Akşam saatlerinde tesislere geldiğimizde teknik heyet, e, futbolcu arkadaşları, e, kulüp başkanı Alaaddin Yavuz Güneş, yönetici Cenk Hakan Çelik, e, çok büyük güzel bir birliktelik vardı. Çok güzel bir ortam vardı.
Ondan sonra Barancan geldi, doğum günü kutlandı, pasta kesildi. Ee, aslında uzun süredir yirmi dört Erzincanspor'da bu huzuru e, böyle hani dışarıya yansıtmıyorlardı. Suratlar düşüktü. Hani altı ay böyle birkaç ay öncesine gidersek e, futbolcuların suratları düşüktü ama yine de o birlikteliği koparmamışlardı. E, dün bir iki futbolcuyla konuştuğumuzda aslında onu da anlıyoruz yani. Hani buradaki bu bağı tutan o birliktelik, o sevgi, o saygıydı. Ve onu da şu an devam ettiriyorlar. Çok kolej havasında bir birliktelikleri vardı. Ee, ben Barancan'ın da doğum gününü kutluyoruz. Ee, inşallah güzel, hayırlı bir ömür, başarılı bir ömür olur kendisi için. Ee, ve e, o havanın da devam etmesini diliyoruz. Ee, yirmi dört Erzincanspor Kulübü'nün içerisinde yer alan futbolcuların, yani en gencinden en olgununa kadar e, hepsi gerçekten çok uyumlu, güzel, saygılı, sevgili e, bir şekilde insanı kıs- ben dün kıskandım yani o ortamı görünce ondan hani ben de ya bu ortamda olabilirdim. Tabii bizim yaşımız şu an kırk beş olamayız da ama hani o şeyi görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Umarım ki bu birliktelik, bu güzellik devam eder. Futbol, sonuçlar bazen olur, bazen olmaz. Bazen istediğiniz oyunu sergilersiniz, sergilemezsiniz. Bunu her gün her gün kazanmak gibi bir şey yok futbolda. Öncelikle buna da bir alışmamız gerekiyor. Ee, Kastamonu maçını kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Bu gayet normaldir. Futbolun içinde olan şeylerdir. Ama yirmi dört Erzincanspor bu seriyi sürdürmek istiyor, devam ettirmek istiyor. Peki e, Batuhan Artaslan İstanbul'da tedavi görüyor. E, bugün Ahmet Dereli e, antrenmanda değil ama e, yarın ter idmanında kendini deneyecek. E, zaten takım da Cuma günü öğleden sonra yola çıkacak Kastamonu'ya, karayoluyla devam edecek. Ee, onun dışında Ercan bugün antrenmanda e, kendini iyi hissediyor, devam edecek. E, Atamert e, ufak bir operasyon geçirecek ki kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. E, o da bir on on beş gün takımdan ayrı kalacak. E, ufak bir operasyon, o operasyondan sonra çalışmalarına kaldığı yerden devam edecek. E, bunun dışında e, Osman Reşat Bulut e, cezalı, sarı kart cezalısı. Orta saha üçlüsü nasıl olacak bu merak konusu. E, Ahmet Yıldırım'a birazdan antrenman sonunda bunları soracağız. Efendim sözü çok uzattık, kusura bakmayın, özür dileriz. Ama hadi Ramazan zaman geçsin. Hani hem siz dinleyin hem de biz de böyle bir konuşmuş olalım. Ee, güzel, keyifli bir e, antrenman var. Bu antrenmanın sonunda da futbolculara ve Ahmet Yıldırım'a mikrofonlarımızı uzatacağız ve Kastamonu maçını e, soracağız. O zaman Recep Çetin'le Orta Saha Kastamonu maçı öncesi özel yayını başladı.
Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor Teknik Direktörü Ahmet Yıldırım'la birlikteyiz. Hocam öncelikle hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun cümlemize.
Bugün başlangıcımızı yaptık ve Kastamonu maçında artık yavaş yavaş son hazırlıkları diyebiliriz. Nasıl değerlendirirsiniz karşılaşmayı?
Son hazırlığımızı bugün yaptık. Yarın yolculuk nasipse yolculuk, yolculuğa çıkıyoruz. E, tekrar tüm Erzincanspor'un, tüm İslam aleminin Ramazan e, ayı mübarek olsun. İnşallah bereketli, güzel, huzurlu bir e, Ramazan ayı geçiririz. Akabinde e, Urfa maçı oynadık. İyi oynadık, iyi mücadele ettik. E, tam anlamıyla sahanın her e, parselini sahip olduk, kontrol ettik. E, hem ön tarafa çıktık, çok pozisyon ürettik. Rakibe çok az pozisyon verdik. E, bunun e, başaracağımızı zaten söylüyorduk, inanıyorduk. Bütün oyuncularımıza inanıyorduk. E, şimdi bunun devamı gelmesi gerekiyor. Yani bu maçta kalmaması gerekiyor. Biz e, aslına bakarsanız Urfa maçıyla çok güzel bir etkileşim oldu. Erzincan'da, Erzincan sporu sevenler, bu takıma güvenen, bu şehre futbol e, futbol takımına güvenen ve destek olan kişilere evet biz e, huzurlu olduğumuz zaman mücadelemiz e, çok daha üst seviye oluyor. Taraftarımız da inşallah gelirse çok daha üst seviye olacak diye bunu aslında ispatı oldu. Ve herkesin de desteği oldu. E, gelenler gidenler. Şimdi e, orada kalmamalıyız. Biz e, bu maçı çok daha ciddi, çok daha iyi oynamalıyız ki kazanalım. Ve e, bize güvenenleri tekrar o güvenini mahcup etmeyelim. E, kazanıp oradan e, dönelim. Hedefimiz on iki puandı zaten. Bu maçı alırsak on iki puanı tamamlamış oluyoruz. Sonra başka bir hedef koyuyoruz. O yüzden oyuncularımızın isteği, arzusu e, güzel. E, hırslıyız, mücadeleyiz. Allah da nasip ederse kazanıp dönmek istiyoruz.
Peki e, Batuhan Artaslan sakat, Osman Reşat cezalı, e, Ahmet kendini dinlendiriyor ama maç günü herhalde hazır olacak gibi. E, bunun dışında eksiğimiz var mı?
Ya bunun dışında yok. Zaten e, hep söylüyorum yani daha önce de dişlilerden bir tanesi eksik olunca biz bayağı bir zorlanıyoruz. Onun yerine oynayan arkadaşımızın daha fazla, daha iyi oynaması gerekiyor ki daha fazla koşup daha fazla mücadele etmesi yok ki o açığı kapatalım. Ee, Batuhan yok, Osman da yok. Ahmet'in bir nebze bir ihtimal belki iğneyle oynatabiliriz ama yani çocuk fedakarlık yapa yapa Allah korusun eğer e, yırtığı grade iki olursa, grade üç olursa biz iki bir ay veya sezonu kapatma riski var.
Aynen öyle geliyor.
O yüzden korkarak oynatmaya çalışıyoruz ama o kendisi de tedirgin oluyor. Saha içinde mücadele ediyor. Ne kadar az yap desek de Yapacak bir şey yok. Yani oynatacağımız oyuncuların hepsi çok daha verimli olması gerekiyor ki biz Ahmet'i, Batuhan'ı, Osman'ı Osman'ı bile arar durumdayız yani. Çocuk mücadele etti bu maç, son maçta çok iyi oynadı. Onun yerine oynayan arkadaşımız da kim olursa olsun çok daha iyi mücadele etmesi gerekiyor işte yani. O yüzden e, güven, istek, arzu çok iyi olması gerekiyor ki dönelim, kazanıp dönelim oradan.
İnşallah. Güzel bir zor karşılaşma olacak yani Kastamonu da yani mutlaka kafayı zorluyor. Bir de bu hafta e, grupta bayağı bir teknik direktör kıyımı oldu. Elazığ olsun, Adana olsun, Buca olsun. Ne düşünüyorsunuz hocam bu konuda? Yani sonuçlarda ilk önce etkilenen hocalar oluyor nedense.
Ya, ya işin farklı bir boyutuna bakıyorum. Ee, birilerinin lafıyla gelen hocalar birinin lafıyla gidiyor. Yani maalesef böyle ağlama abi. <laughs> Birinin lafıyla gelen birinin lafıyla gidiyor.
<laughs>
E, liyakat aslında teknik direktörlükte çok üst seviye. Teknik direktörlük çok kutsal bir meslek. Futbolculuk çok kutsal bir meslek. Ama maalesef günümüzde çok farklı yerlerde farklı şekilde hocalık yapılıyor. Ee, en kolay kovulan kişi hoca oluyor zaten.
Hı hı.
Ee, baktığınız zaman Elazığ'da Adem Hoca gitti, çok severim. Ee, biz bizle beraber çalıştı Erzurum'da. E, takımı o kurmamış. E, takım içerisindeki huzursuzluğu belki bir nebze az bir şey bildiğim için söylüyorum. Huzursuzluğu giderme peşine gidiyor ama maalesef çözemiyor bazı şeyleri. Aynı şekilde Adana'da aynı şekilde, ne bileyim Buca'da aynı şekilde. Buca'da şimdi hiçbir şey yok. Yani çalıştım biliyorum, yeme ekmek bulamıyorlar, tesisleri kötü. E, oyuncu altyapıdan geliyor var. Şimdi hocalık ne durum var yani orada ne bekliyorlar ki? Biz de mesela buradayız. Evet, bir şeylerin mücadelesini veriyoruz ama yani elimizdeki kadro bu Batman'a göre yeterli değil. Bakarsanız Urfa'ya göre o yüreğini mücadeleyi koymazsan Urfa'ya göre yeterli değil. Elazığ'ın kadrosundaki oyunculara göre yeterli değil. Ama bir aile ortamı oluşturuyorsunuz. O aile ortamı bir şekilde gidiyor.
Hocam bu takımı siz kurmadınız.
Kurmadım ama yani biz ortamı kurduk en azından.
İşte ben onu diyecektim.
Biz Biz ortamı biz ortamı kurduk. Oyuncular da bu ortamı kurmamıza bize yardımcı oldu. Ee, ve bizim bu ortamı kurmamıza bizim e, geçmişte tanıdığımız insanların da çok büyük faydası oldu. Çok büyük yararı oldu. Biz yedi yirmi dört saat oyuncularımızla şeyde e, odalarda, ne bileyim salonda televizyon seyrediyoruz, maç seyrediyoruz, yeri geliyor dizi seyrediyoruz, yeri geliyor başka bir şey yapıyoruz, oyun oynuyoruz. Birlikte oluyoruz. Baş, belki başkalarının bu şekilde e, şey yok. Yani olanağı yok veyahut da oyuncular buna yanaşmıyor.
Aynen aynen.
Oyuncular yanaşmıyor ama biz bir şekilde e, dışarıdaki arkadaşlığımızı saha içine yansıtmamaya çalışıyoruz. Yani akabinde Çok karışan var. Çok e, biz yeni yönetim geldiğinde vardır mutlaka yani hoca getirmek isteyen hocanız gitti mi gitmedi mi gibi diye. Bu olan şeyler ama e, birazcık sabredilmesi gerekiyor. Eğer düzgün adam buluyorsanız sabretmeniz gerekiyor. Çünkü e, gene söylüyorum, hocalık çok kutsal bir meslek, çok değerli bir meslek. Ben hayatımı buradan kazandım, futbolculuğun üstünde hocalık. Hiç kimseye riyalık yapmadım, hiç kimseye yalakalık yapmadım. Birçok tanıdığım hoca da böyle. Ama maalesef başarısızlıkta ilk hoca hoca gidiyor. Çünkü en kolay olan o.
Aynen.
Oyuncuyu gönderemiyor. Oyuncu aynı oyuncu. Yani biz her oyuncuyu mutlu etme şansımız yok ki bizim.
Mutlaka.
Şimdi ya geçen iki hafta önce işte yani oynamayan aileleri çocukları oynasın diye bekliyor. Yani oynatamazsın abi. Kendi mesleğine ihanet edersin. Hazır olmadığı zaman çocuğa yazık edersin. Kötü olduğu zaman oynattığın zaman çocuk kaybolur gider yani. Bizim buradaki çocukları kim olsun? Ali olsun, Miraç olsun, Osman olsun, Arda olsun, Baran olsun, Berke olsun. Bizim onları geleye, geleceğe hazırlamamız lazım.
Aynen aynen.
Yani geleceğe hazırlayamazsak oyuncuları kaybederiz. Kendi e, kendimizi kaybetmekten bir kenara koyduk. Ondan kaçınıyoruz. E, hiç önemli değil diyoruz ama oyuncu kaybetmek, insan kaybetmek çok daha değerli bizim için. Benim için en azından. O yüzden hepsinin zamanı yeri var. E, Taner'den nereye geldi konu? Hocalık o kadar... E,
Aslında ben başka bir şey de diyeceğim de konu uzayacak.
evet.
Mesela dün Urfa son dakikada kazandı hocam.
Evet.
Yani belki dün kaybetseydi Cihat Hoca için gitmişti yani.
Hoca gitmiş. Gider, gider.
Yani.
Yani hedef varsa hoca giderdi. Yani baktığın zaman e, kırmızı
Futbol böyle bir şey yani. Yani son dakikada her şey değişebiliyor.
ya pozisyon icabı kırmızı kart gören oyuncuya bir şey yok ama hoca kenarda olduğu için hoca kovuluyor. Yani baktığınız zaman hani giden oyuncu da Eyüpcan Delibalta buraya istediğimiz oyunculardan bir tanesiydi ama o kırmızı kart görüyor.
Aynen aynen.
İkinci dakika, onuncu dakika, yirminci dakika. E mağlup oluyor takım, hoca gidiyor. Kırmızı kart görmeseydi oyuncu.
Aynen. Aynen öyle. Hocam bir gün özel bir şey yapalım böyle ya.
Yani
Özel güzel bir yayın yapalım.
sohbet olsun değil mi?
Aynen sohbetli böyle hocalarınızla beraber böyle güzel bir şey yapalım.
Vallahi güzel olur. Güzel olur. Olur, süper olur. Çok keyifli olur.
Keyifli olur yani.
Keyifli olur. Aynen.
Onu yapalım. Peki hocam başarılar diliyoruz.
Aynen. Görüşürüz. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Değerli spor severler, yirmi dört Erzincanspor artık hazırlıklarını tamamladı. Cuma günü, Cuma namazından sonra, öğleden sonra yola çıkacak ve hedef artık Kastamonu. Cumartesi dinlenecek ve pazar günü de saat on üçte Kastamonu Stadyumunda Kastamonu ile zorlu karşılaşmaya çıkacak. Bizler de orada olacağız. Maçı yakından takip edeceğiz ve tabii ki hedef üç puan, puan ve puanlar ama üç puan olursa tadından yenmeyecek. En azından hedefe doğru yavaş yavaş yaklaşmış olacağız. Efendim bizleri izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Herkeslere hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Bu programı ne zaman, hangi saatte izlerseniz o dileğimizi kabul etmeniz dileğiyle efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Yüzüne çarptı, gol oldu. Geliyor kekim, geliyor.
Hoppa. Bak ben öyle yapmam. Ben direkt gol atarım.
Geldi. Bravo. Tamam, tamam. Ne oldu? Gel. Gel.